Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlarımın tokasını sıralıyoruz. Arkadaşlarımın tokası bu kadar. Ve hepsini şimdi hep beraber bakalım. İlk önce bunu puanlayacağız. Gayet tatlı bir şey. Böyle. Burada hamburger falan var. Çok güzel. Beğendim. O yüzden buna bir 5 puan veririm.
Kaç puan? Niye?
Güzel.
Tamam.
Sonra şöyle bir tane Lotus'unu.
Lotus.
Bunu çok sevdim. O yüzden buna bu puanım 9. Daha güzelleri gelebilir diye. Sonra bir tane böyle var. Çok güzel, baya güzel. Böyle simli falan. Bunu kardeşine verebilir ve hediye olarak çok güzel bir şey. O yüzden buna 6 numaraya koyacağım.
Tamam.
Sonra böyle bir tane tokası var.
Sade gibi.
Sade azıcık, çok güzel. Buna 3 puan verebilirim.
Tamam.
Şöyle bir tane tokası var, çok güzel. Böyle havaya kaldırıyorsun, böyle yapıyor. Böyle kafanı salladığında böyle yapıyor işte. Çok güzel.
Tavşanlı.
Tavşanlı, bayağı güzel. Bunu böyle 8'e koyacağım.
Tamam o zaman.
En sevdiğim bu oldu ve buna tabii ki de 10 puan vereceğim. Sonra böyle bir tane kardeşi için kapibara.
Kapibara.
Buna da 10 puan veriyorum. Buna da buna da vermiştim.
Çok güzel yani.
Buna da 10 puan veriyorum.
Hayır, 10'a 8 puan vermiştin.
Buna 10 vermiştim.
Tamam. Lotus toka.
Böyle bir tane lotus tokam var.
İkinci.
İkinci lotus toka. Çok güzel. Bunu böyle koyuyorum. Buna da 5 veriyorum arkadaşlar. Söylemeyi unuttum. Sonra böyle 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 sallanan şeylerim var.
Simli.
Simli baya güzel. Böyle pufuduk içi. Buna yine 9 puan vereceğim.
Tamam o zaman.
Şöyle koyalım. Videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Video like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, bye.
Bay bay.